Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi bir challenge'ımız var.
Evet arkadaşlar. Ben de oyundayım bu arada. Bir de ben ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Ajan Colt aldım. Zaten biliyorsunuzdur, 650 kupa.
Arkadaşlar bana da Lu çıktı.
23 rütbe şu anda. Hem Spike 650 kupaydı. O sezon sonu 550 ben çıkarttım onu da.
Bana da Lu çıktı bu arada arkadaşlar. Yo ben.
<laughs> Ya.
Ne?
Spike da 555 kupaya düştü.
Ya tamam hadi hava atacağını.
Biraz önce kastım. Hadi.
Şimdi arkadaşlar konunun amacı şu.
<coughs>
Şimdi tek hesaplaşma aynı anda girdik.
Girdim.
Yusuf da girdi.
Evet. Bu arada zorlu oynuyoruz. Yani 650 kupa oynuyoruz.
Sen Colt mu girdin?
Tabii ben girdim.
Ya ama Edgar dedin.
Edgar demedim.
Edgar dedin.
Colt gireceğim dedim.
Edgar dedin. Tamam, ilk kim ölürse o kaybediyor.
O zaman dalmazsan. Aa, burada biri var. Ben burada doğduğuma göre.
Ben öldüm bilerek çünkü sen şey yaptın. Colt almışsın.
O zaman ben duvar kıracağım şimdi.
Colt almışsın. Sen Edgar alacaksın.
Tüm duvarları kıralım. Lan sen ne tek duvarsın ya.
Ya da Colt mu alalım? Tamam.
Hadi Colt alsın.
Hadi sen öl. Ölsene.
Hadi gel tim olalım.
Ya ölsene.
<laughs> Tamam hadi gel.
Öl diyor mu? Öldürmeye çalışıyorsun.
Hadi gel hadi. Öldür. Öldürdü, tamam öldürdü.
Hadi. Gir.
Tamam gir. Laz abi yazmış. Hadi gir.
Girdim.
Laz abi yazmış. Abi.
Hı.
Videonun başı Laz abi yazmış.
Kim?
Birisi bilmiyorum. Haritayı oluşturan adam. Ha, benimki iyi geldi ya. Normal haritalar.
Benimki çok iyi geldi. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada koltuğumu yani Yusuf yener yenilir. <laughs> Ya yenildim.
Ben de Dynamike oluyordum.
Ben dördüncü oldum. Bakalım sen kaçıncı? Beşinci olmuşum. Biz de arkadaşlar Yusuf'u izleyelim şuradan.
Oha ama. Oo, ben öldürdüm onu. Lan uçmayacaktım, uçmayacaktım.
Yusuf kaçıncı olacağım bakalım. Ben beşinci oldum.
Abi çok tehlikeliydi ya.
Hadi öl.
Kim? Niye öleyim?
Ya ölsene.
Heh, 600 vuruyorum şimdi, ölmem. Aa, birini daha öldürdüm.
Lan bir tane ölmüyor adam.
Oha!
Ölümsüz, ölümsüz.
Oha arkadaşlar şunu izleyin.
Vallahi ölümsüz.
Yusuf yani 6. oldu.
Hadi abi.
Nupluğun nuplusunu yaptı. Ya da istediğimiz alalım.
Ben bu arada Ajan Colt.
Max karakter alalım.
Max mı alıyorsun?
Hı hı.
Edgar alıyorum ben, Max almayacağım.
Edgar mı alalım? Bence de Edgar alalım.
Edgar al. Benimki 4 seviye ama hile oluyor.
Ya niye girdin?
Girdim ben.
Ben de giriyorum hemen.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyorum.
Sen kaçıncı olacaksın bakalım?
Ve başladık video, herkes buraya geldi.
Yusuf direkt yenildi arkadaşlar.
Ben direkt yenildim bu olayı. Neydik?
Kaçıncı oldun?
7.
7. oldu Yusuf.
Hadi inşallah.
Yusuf beni
Hepsi ortada. Dynamike ortada pusuyor.
Mike öldük.
Öldü mü?
Ben yendim o zaman. 6 kişi kaldı çünkü.
Tamam sen o zaman.
5 kişi kaldı.
Bak Mike nerede biliyor musun? Mike öldü mü? Öldü Mike.
Mike öldü.
Aa ölmemiş Mike. Yargı dağıtıyor Mike.
Ölmüş.
Oha Mike. Lan Mike ne yaptın? Oha Mike'ın yaptığına bak. 500 canla kurtuldu adam.
Ben 3 oldum.
Tamam hadi 1 2 3 girdim.
Ben de girdim. 10'da 10 ikimizde de.
Hadi.
Ya ben de haritam.
Ondan ha, girildi. Sende de girildi. Belki aynı haritadır. Lan bu ne oğlum ya, bu ne?
Asıl bu ne?
Ben şunu bir öldüreyim. Ben gidiyorum abi.
Ultim mi de olsa?
Ben gidiyorum. Aa şimdi Lou buraya gelmeyecek mi? <laughs> Onu var ya. Bir atla hemen. Bende 5 kişi vardı. Bu ne oğlum ya, 4 kişi oldu. Atlayacağım şuraya.
Oha benimkine bak.
Oha.
Şarkı gibi bir şey var.
Ben birini öldürüyorum. Bekle geçeceğim. Ya abi.
Bende 4 kişi kaldı. 3.
Aa, öldürdüm birini. İki kişi kaldı bende. Ay. Hadi be.
Ya.
Aga be.
Yusuf'ta 2 kişi kaldı.
Ben uçtum direkt.
Gel biraz da vs atalım.
Aa. Lan bu ne? Öldüm zaten ya.
Dostluk maçıma gelsene.
20'lik Edgar geldi karşıma. <laughs> Lan ben nasıl yeneyim? Hadi sen, ben oluşturdum.
Ben oluşturamıyorum.
Abi hadi yoldan çıksana.
Nasıl doluyor? Ha.
Tek hesaplaşmadasın. Ettim davet. Hadi hadi. Ne abi? Ha, davet et. Davet. Ha. Bu ne abi ya?
Hadi.
Mor Demet mi açıyorum?
Aç. Piper seçelim.
Açtım. Kimse.
Piper.
Kim seçeceğiz ya diyorum. Hayır diyor. Ha, bekle. Bir seçiyordum ya. Evet. Ben aksesuarlar tamamdır.
Ya! Bana ne, ben saymam.
Niye?
Yanlış aksesuarla girdim.
<laughs>
Bu sayılmaz.
Tamam. Öldüreyim seni o zaman.
Yok bana ne, tam sayılır hadi lan. Ben bununla da seni yenerim. Bedu, bedu, bedu.
Ne canım? Beto beto beto. <laughs> Komiğime gitti. Ben geldim.
Ya internetim kasıyor.
Benim de abi, benim de kasıyor.
Vurma.
Aynı evde değil miyiz? Niye? Kasmasın. Ben şuraya bir pusayım yani.
Çık lan oradan.
Neredeyim lan ben sence?
O ikinci yıldız gücü. Ya.
Bam. Peki.
Ya.
<laughs> Gelme bak.
Gel lan adam, sana ortaya gel.
Ortadayım kardeş.
Aha ortadasındır.
Aksesuarım var.
Bana ne?
Bak böyle.
Gel. Kaçıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ya nasıl?
Ben öldüm direkt.
Çok sen vurmuşsundur, yalana bak ya. Bana ne, sayılmaz bu el.
Hayır. Hayır, bana ne, bana ne sayılmaz.
Bana ne?
Zaten yeniyorum.
Tam sayılmıyor ki.
Lan bu ne? Donuyor. Bu ne abi? Bu ne? Donuyor donuyor.
Donuyor donuyor <laughs> diyor ya.
Öldürdüm.
Ne?
Sen bende.
Sayılmıyor ki.
<clears throat> Hadi. Kaç dakika?
Seçsem mi? 10 oldu.
9-10.
<laughs> Doğru oldu.
Doğan bebek oldu. Aa, ben de seni öldürdüm.
Oo, ben yeniyorum.
İlk ben öldürdüğüm için değil mi?
<laughs> Evet.
Ne yapıyorsun lan? Tamam.
Sana ne lan? Lan!
Hey.
Ya ben yine yanlış aksesuar almışım.
Yalancı, ben de buna inandım.
Ben videoyu kesip şey yapayım. Bu el sayılmaz.
Bana ne? <laughs>
Şaka şaka. Ya oha, o kadar menzil mi var ya?
Tabii.
Tabii diyor bir de ya.
<laughs>
Al sana tabii. Ne oldu tabii? Hı?
Lan ne ara gittin oraya? Bak şuraya.
Görmedin mi?
Ya. Tamam tamam gel. Bak.
O nasıl görmek?
Buradasın. Abi yürü git ya.
<laughs>
Bak şimdi bak.
Yer değiştiriyoruz hemen arkadaşlar.
Öldüreceğim. Biz de bunu yiyoruz.
Evet diyorsun. <laughs> Ya bana ne? Bu be.
Ne diyorsun bu be?
Oo.
Bir ben
Bak böyle oluyor.
Lan.
Tamam gel. Sen yanlış yıldız gücünü seçiyorsun o yüzden.
Hayır, ben onu gücünü seçmedim.
Pusuyu seçtin değil mi?
Ne seçiyorum?
Pusuyu seçtin.
Kutuyu seçmiyorum ben.
Ya hangisini seçiyorsun? <laughs> Gülmekten karnım ağrıdı.
Karnım ağrıdı diyorum.
Senin de yenilmekten başın ağrımıştır.
Oho!
Başlayacağım ya.
Başla başla.
Aa, taktik yapıyor.
<laughs> Tabii.
Yürü git ya.
<laughs>
Bak şimdi bak. YBC'den gördüğüm taktiği yapıyorum.
Yap.
Yapayım mı?
Yap.
Çık o zaman.
Yok ya. Gel.
Bak git.
<laughs>
YBC'den gördüğüm taktiği yapacağım.
Lan! Aksesuarı boşalttı. Şu an ikimiz de tek yiyoruz, haberin var mı? Lan! Gel.
<laughs>
Gel. Ha, taktik yapıyor.
Abi yürü git ya.
Ama o taktiği yemezler.
Aksesuar basmıyorum diyor. Bak bu da taktik ya. Bu da taktik.
<laughs>
Yeni taktik var arkadaşlar.
Kim buldu?
Neydi?
Ben.
Uy, ne çaktım.
Aha, ne çakmışındır. Sonunda beleşten yeniyorsun. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Neyse videonun sonuna gelelim.
Görüşmek üzere. Bay bay.